Bakalım neler varmış. Dini kanaldan.
Onu benden uzak tut. Hadi yürü. De. Hadi katır. Yürü. De. De. Evet.
Ne var?
Tony dönmedi.
Teşekkürler. Biri akşam yemeği için bir şey söyledi mi acaba?
Evet, sizi posterlara götürmeye geldim. Benim adım Ford. Ford.
Durun bir dakika. Durun bir dakika. Ateş etmeyin.
Biraz çorbamız var.
Merhaba. Oh.
Gir içeri.
Tamam. Bu iyi karar Jerry. Değil mi?
Sen hükümet temsilcisisin. Git onlara sen anlat.